Şey mi demem gerekiyor?
Kayıtlıyız.
Selam.
Nereden selam?
Ha?
Nereden selam?
<laughs>
Servis nöbetinden selam. Pediatri servis nöbetinde bugün Senoş'la beraberiz.
Oo, siz ikiniz mi doğusunuz bugün?
Hı hı. Aytunç Sabi de acilde olacak. Bir de Oğuz.
Aynen, bir de o.
Oğuz tanımıyorsunuz. Belki bugün tanışırsınız, duruma bağlı.
Aynen, Oğuz daha vloglara çıkmadı.
Aynen.
Acilin yoğunluğuna bağlı. Teşekkür ederim bu arada.
Evet.
Mutlu oldu mu?
Faik Çolak Yağmur'a çiçek getirmiş. Bizi düşünen yok.
Evet.
<laughs>
Sena'ya veriyorum. <laughs> Sağ ol bebeğim. Teşekkür ederim.
Ne demek?
Bugün şöyle kuraksılarımı da çeker misin? Kendime ilk intörn maaşımla aldığım hediyelerim.
Evet.
Senoş'a da ver. Sena, sana da verdim.
<laughs> Şimdi
Salak yoksa geldi sen.
Ona taksaydın.
Neresine takacağım?
<laughs> Senoş'a da şu çikin kızı verdim. Bir de şunu verdim. Şunu vermedim. Bu tek bende olsun istedim. <laughs>
Evet, benim bugün pediatride son günüm. Biraz mutsuzum.
Neden de?
Ben çünkü pediatri bitmesin istiyorum.
Çocukları sevmiştim.
Şu an çocuklarla güzeldi yani staj, internlük.
Ben yalan söylemeyeyim. Ben pediatri bitsin istiyorum. <laughs> Psikiyatri çok rahatmış.
Aynen, psikiyatri yapmış.
Psikiyatriye artık geçmek istiyorum. Ve psikiyatri benim ilgimi çekiyor. Ama psikiyatriyi tercih etmem yani. Sürekli yapabileceğim bir şey değil yani hani.
Aynen.
Ama böyle hasta alırken falan hoşuma gidiyor. Ama sürekli yapmak istediğim şey olmadığına da eminim yani.
Aynen, benim de karakterime pek uygun değil.
Biz eve gider ağlarız. <laughs>
O yüzden değil. Bunu bile sonrası falan <laughs> söylerim.
Tamam, bunu arka planda söyleyecek. Ya ben bir de etkileniyorum ya. O yüzden hani tamam ilgimi çekiyor ama o kadar vlog çekiyoruz. Şu bize tatlı getir cidden fazla.
Bu da ben.
Şekersiz yapmıyorsun değil mi? Gerçi petitoları.
<laughs>
Aynen, petitoları gömdü.
Şeker yaparak intörnlüğü sürdüremeyeceğime <laughs> karar verdim. Hayat zaten zor.
Hayat olmuyor.
<laughs>
Aynen benim dediğim. Hayat zaten zor, bir de sen zorlaştırma. 6 ay şekersiz yapmış iradeli bir arkadaşımdan bahsediyoruz.
Aynen, 6 ay yaptım arkadaşlar. Şekersiz yaparken bokunu çıkarmayın. 3 hafta iyi.
Yoksa hayattan zevk almayı unutabilirsiniz. Ama canım istemiyordu cidden.
Aynen, istemiyordu. Ama ıvır zıvır yiyordum.
Sena'ya zorla zayıflama kanalı açtırıyoruz. Takip edebilirsiniz aşağıda.
İnşallah. Şu tuz bir deneyeyim de biraz.
Açma.
<laughs>
<laughs> Biraz. 3-5.
3-5 bir tuz deneyelim.
Olmadı. Beni zayıflama kanalımda bulabilirsiniz.
<laughs> Aynen. Ek iş. Anca kurtarır. Bunu yukarıda şeye koyarım artık yatağın kenarına. Acaba götürsen mi bunu? Burada yıpranabilir. Ya da
Sen bilirsin.
Annem onu bagaja koysun.
korona sinebilir üstüne. <laughs> Ay bugün öksüreceğim geldi. Öksürüğümü tuttum vizitte insanları korkutmamak için. Sarılalım.
Hayır. Sarılmak yok.
İyiyim iyiyim, bir şeyim yok, şaka. Boğazıma kahve kaçtı. Onun kokusuyla öksürüğümü tuttum. Öyle bir tuttum ki yutkuna yutkuna anca geçti. Şimdi biz kamerayı ben devralacağım. Bazen Sena çeker, bazen ben çekerim. Servis nöbetine çıkacağız. Birazdan Faik de gidecek. Bize inşallah tatlı getirirsin, getirmezsen küsme sahnesinde buluşuruz. <laughs> Faik'le küsme sahnemiz.
Canım her gün her gün her gün her gün tatlı mı istiyorsunuz ya? Bu ne ya?
Her gün değil ki, nöbet her gün olmuyor zaten. 10 güne bir nöbetimiz var şu anda.
Her nöbette oh, ah.
Geçen nöbete getirdiysem bana gelmedi o tatlı. Haberin olsun Faik Çolak.
Öde onu.
Ne?
<laughs> Ödemiyor. Borç değil ki abi.
O borç. Neyse daha sonra görüşürüz. Yukarıda ben size nöbetlerimizin nasıl işlediğinden, genel olarak neler yaptığımızdan bahsedeceğim biraz sonra. Videonun devamında.
Aynen.
Görüşürüz. Şimdi böyle yaptım diye yüzüğünü göstermek istiyorum.
Ben kaçıyorum arkadaşlar. Bay bay.
Evet, şu anda sizlere intörn odasından sesleniyorum. Bugün servis nöbetçisiyiz. Sena ile beraber. Sena da durum güncellemesi yapıyor herhalde.
Aynen, fotoğraf çekince.
Fotoğraf atıyor. Sena'nın hesabını vermiyorum. Takip isteklerini kabul etmiyor çünkü. Sonra niye kabul etmiyor falan diyorsunuz. Sena böyle anonim anonim öyle kendi çapında takılıyor. Şimdi bugün servis nöbetçisiyiz. Aytunç ve Sabri ve Oğuz. Oğuz'u tanımıyorsunuz. Az önce dediğim gibi acilde nöbet tutacaklar. Pediatrideyiz. Yani pediatrinin acilinde nöbet tutacak onlar. Bizler de pediatrinin servisindeyiz. Burada servisteki tüm birimlerin işlerini, gece işlerini yapacağız. Hasta yatışı olursa işte dosyalarını hazırlayacağız. Fizik muayenelerini yapacağız. Anamnezlerini alacağız. Kan şekeri takiplerimiz var ve çok fazla kan şekeri takibimiz var şu an. Hem yoğun bakımda hem nefroda hem nerelerde var takiplerimiz, birçok yerde.
Birçok yerden.
Birçok yerde sayamayacağımız kadar çok yerde kan şekeri takibimiz var. Yani normal klasik hani tip 1 diyabet hastaları olsa, büyük çocuklar olsa kendileri de aslında bakabiliyorlar ama bizim bakacağımız hastalar genel olarak çünkü çoğu yoğun bakım hastası.
Aynen.
Başka ne işimiz var? Belki öyle EKG falan çekmemiz gerekebilir.
Hasta yatacak, dosya hazırlayacağız.
Aynen. Birazdan hasta yatacak. Böyle bu şekilde acilde işler daha böyle sirkülatif mi diyeyim? Daha böyle hızlı yürüyor.
Sirkülatif.
<laughs> Aynen, süper. Yani daha böyle hızlı yürüyor. Sürekli bir hani şey var.
Sirkülatif ilk defa cümle içinde kullandığını düşünüyorum.
Olay.
Öyle oldu. Sürekli bir olay var. Yani sürekli bir şeyler yapıyorsunuz. Oradan oraya koşturuyorsunuz. İşte birinin EKG'si var, birinin hasta, işte hemen bilgisayara bilgileri giriliyor, kaydı yapılıyor işte falan filan. Bu şekilde. Acil birazcık daha yoğun. O yüzden servis nöbetindeyken bunu yapmak istedim. Hafta sonu servis nöbetimiz daha yoğun oluyor. Çünkü ertesi gün gündüz mesaisine biri gelecek olmadığı için o işleri de yapıyorsunuz. Fakat şu an hafta içi nöbetindeyiz. O yüzden birazcık daha rahat olduğumuzu söyleyebilirim. Tabii kan şekeri takiplerimiz olmasaydı daha da rahat olurduk. Bu şekilde bakalım bugün nasıl geçecek. Günün ilerleyen saatlerinde paylaşırım. Şöyle kombinimi paylaşıyorum diyormuşum. Şöyle.
Aynen Scrubs'ın.
Ama bakın şunlara bakın, 100 kez göstereceğim. Kendime hediyelerim çok güzel değil mi? Bakın. Çorabım, bugün çorap bulamadım. Pek güzel değil. Çorabımda soru yazıyor. İnşallah bugün üzülmeyiz. Sena genelde renkli çoraplar giyer ama
Bugün çünkü şey giydim, spor ayakkabısı giydim.
bugün şey yapmamış. Sena'nın kombini. Şöyle gösterelim güzellik.
Lacivert.
Evet. Altındaki Uflex'in mi?
Evet, bunlar çok rahat oluyor.
<laughs> Sena diyor ki bana uçaktan Uflex aldım. Bunlarla bağdaş kurulabiliyor.
Aynen, gerçekten bağdaş kurulabiliyor ama. Şeyden.
Harika bir özellik. Aradığım özellik bağdaş kurulabilmesi.
Aynen.
Öyle.
Ama diğerleri bayağı sert kumaşı.
Belki videodan şöyle bir poz yakalarız şöyle. Ben servisteki kan şekerlerine bakacağım. Sena yoğun bakımdakilere. O zaman videonun gerisinde görüşürüz. Yemeğe gidiyoruz.
Evet. Yemek bugün güzel.
Evet. Güzelsin güzel. Evet. Bu 2B'miz.
Ben bakmayacağım.
2B'yi hiç görmediniz. Çok güzel çıkıyorsun gayet. Şöyle. Evet güzel. Senoş'u biliyorsunuz. Yemek yemek diye kudurttu geldik erkenden.
Aynen, yemek çok güzel.
Güllü. Elgonbay.
Beni hatırladınız mı? Bayağıdır yoktum falan.
Kargonu Fahiye aldırmıştık.
<laughs>
Halbuki kargon döneli bir hafta olmuştu. Hatırladılar.
O kız benim, bayağı güzeldim. <laughs> Şu an nasıl?
Evet. Sen şu an neredesin? Hangi stajdasın? Söyle bakalım.
Kadın doğum bitirdim. Bir sürü bebek doğurttum. Cidden 4 tane falan yani.
Sen doğurttun yani.
Yani tam olarak ben doğurtmasam da büyük rolüm vardı yani.
<laughs> El tutmak.
Aynen <laughs> öyle.
<laughs> Şöyle bugünkü yemeği göstereyim. Böyle. Yani oldukça güzel diyebilirim.
Çocuk cerrahisi miydi?
Mantarlı tavuk bayılırım. Şöyle.
Bu da sıkıntı herhalde.
O zaman bize afiyet olsun. Afiyet olsun. Sen yemişsin tabii biz gelmeden.
Yalnız çok sıcak gerçekten boğazım yandı.
Senoş'la beraber hastanın anamnezini aldık. Fizik muayenesini yaptık. Senoş katibimiz yazıyor <laughs> şu anda.
Aynen. Hasta dosyası hazırlanmak için.
Ben de kan şekeri ölçümlerini yaptım. Şu an hasta dosyası hazırlıyor Sena'da. Öyle intörn odasındayız. Şu an saat kaç?
8'e 17 geçiyor. Kankicim laflar elinden öper.
Lapları ben yazayım, tamam. O zaman ben lapları yazayım. Sena bana iş kitledi. Videonun bu partı burada bitiyor.
Ha videonu çekebilirsin canım.
Senoş yüzünden.
Şey bitince.
Yok yok, lapları yazayım. Lap yazmaktan zaten içim şişti nefroda. <laughs> Full lap yazıyorum. Hayatım lap yazmak oldu.
Burası önemli. Dondurma yiyelim. Yiyeceğiz mi?
Dondurma yiyeceğiz. Mutlu olabilirsin. Dondurma saati geldi Sena Boz'un.
Evet.
Evet, şimdi bu benim dondurmam.
<laughs> Bu da benim.
Senoş ısmarladı. Bu da Sena'nın denemek istedi.
Aynen.
Deneyince görecek biraz ekşi bir tadı var. <laughs> Şimdi söylüyorum.
Alırken söylesen <laughs> keşke.
<laughs> Öyle bu şekilde. Şimdi bence bunları bayağı hak ettik. Zaten dönünce de bir sürü kan şekeri takibimiz falan var. Bunları...
Arkadaşlar güldüğümüze bakmayın. Saat 5'ten beri ayaktayız. Anca oturduk. Bir yemek yedik arada sadece.
Aynen.
Biraz yoğun geçiyor servis nöbetimiz.
Ama ağlamıyoruz.
Aynen ağlamıyoruz.
Ağlarken içim güldü gözlerim.
Aynen. Halimize şükrediyoruz ki fazlası gelmesin.
Evet. Güzel günahlara gireceğiz şimdi. Hadi bakalım.
Aynen.
Faik tatlı göndermeyince kendi tatlımızı yiyoruz. Sena benim dediğim gibi ekşi olduğunu düşünüyor ama beğenmiş.
Aynen çikolatası güzel ama içi fos yani. <laughs>
Magnum'un genel hali öyle değil mi? Aslında Cookie'nin de çikolatası güzel asıl. İçi normal, sade.
Yani ürün yerleştirme gibi olmasın ama golfü deneyim bir. Golf çok güzelmiş.
Bravo karamel.
Aynen Bravo Karamel yeni favorim.
Ben şu an chocolate disk karamel yiyorum. Evet Sabri, sendeyiz. Acil nöbetçimiz Sabri, Aytunç ve Oğuz. Sabri'deyiz şu anda, diğerleri kalmış. Nasıl geçiyor nöbetin?
Evet. Nöbetimiz şu anlık sakin. Hastalarımız teker teker geliyor. Bir yoğunluk yok. Gayet güzel.
İyi geçiyor yani. Bunu dedin ya şimdi.
Evet, bir sorun.
Bundan sonra artık bak bunu dedi ya şu anda.
Lütfen, lütfen.
Bundan sonra artık yoğunlaşır.
Evet, birazdan görün şimdi. Peş peşe 10 hasta falan gelecek bir anda.
Tamam. Daha müsait olduğunuz bir an, Allah netlemiyor. Ha, müsait olduğunuz bir an söyleyin de beraber de dondurma yiyelim. Sen mi ısmarlayacaksın şimdi kamerada diye? <laughs> Kamerada bana ısmarlama sözü verdirtiyor.
Susuyorum. Susuyorum. Evet yani.
Ben ısmarlıyorum ama yaz buz. 25 kuruş.
Yaz buz mu?
25 YKR.
Hakaret sayarım. Yapacak bir şey yok yani. Magnum'dan aşağı yemiyorum biliyorsunuz.
Aynen. Dur. Tamam. Bize o zaman bay bay yap. Kapatıyorum. Ha dur, kombini çekeyim herkesin Crocs'unu baştan ayağa.
Kapatabilirsin. Evet.
Evet, şimdi Sena Boz'a soruyoruz. Bu suya isim etiketini böyle yapıştıracak ne yaşadı? <laughs> Şu şekilde. Kanki, hayat mı çarptı, nöbet mi çarptı? Yani söyle bir. <laughs> Sen şunu gördün değil mi?
Hepsi şu an. Evet yamuk yapıştırmışım.
Ama kendininki düz.
Aynen.
Ah.
Evet dostlarım, ancak buluşabildik tekrardan. Şimdi kısaca bir durum güncellemesi yapayım. Bayağı bir işler çıktı. Onları hallettik. Şimdi de Sena MR'a indi. MR biraz uzun sürecek muhtemelen ve Sena bakacağı kan şekerlerine bakamayacak. O yüzden onun yerine onlara ben bakacağım. Yapması gerekenleri, bu saat 11'de olanları, hani yetişemeyeceği kısımdakileri ben yapacağım. O yüzden birazcık yoğunluğum olacak. Kamerayı çok nadir elime alabiliyorum. Çok yoğun geçiyor. İntörn vlogu çekmek gerçekten zormuş çünkü oradan oraya koşturuyorum. Fırsat buldukça elime alıyorum o yüzden. Şöyle bir 5 dakikam falan var. Bir su içerim, bir kendime gelirim, bir çeki düzen <laughs> veririm. Yüzümü falan yıkarım. Artık dağılırım, koridorlarda gezinirim böyle. Bir de size şunu söylemek istiyorum. Bana sürekli diyorsunuz ki YouTube'a çok nadir video atıyorsun. Arkadaşlar inanın o kadar yoğun geçiyor ki hayatım. Yani bu yılım o kadar yoğun geçiyor ki ben de sizlerle buluşmayı, video atmayı çok seviyorum. Ama bunun için sizlerden de birazcık böyle hani incelik, böyle destek bekliyorum. Instagram'a ve YouTube'a beraber içerik oluşturmaya çalışmak oldukça zor ve çok zor zaman buluyorum. O yüzden hani YouTube'a da daha böyle içerik oluşturabilmem için hem Instagram'a hem YouTube'a aynı anda içerikler üretebilmem için beni Instagram'dan da takip ediyor olursanız çok sevinirim. Buraya da Instagram adresimi bırakıyorum. İkisine bazen aynı anda yetişemiyorum. O yüzden ikisinden de etkileşimde olalım istiyorum aslında. O yüzden dediğim gibi buraya bırakıyorum. Yalan söylemeyeyim. Şu an yalan söyledim. Ben bırakmıyorum. Faik bırakıyor. Editleri o yapıyor. Faik buraya bırakırsın bebeğim. Seni öpüyorum editlerken. Nöbetten. Öpemiyorum. Neyse bakalım. Bugün hiç zaman olmayacak gibi başka şeyler konuşmaya etmeye. Merak ettiğiniz her şeyi videonun altında soru olarak sorabilirsiniz bana. Acil nöbetinde vlog şu an çekmeye hazır değilim. Daha sonra psikiyatri stajına geçeceğim. 2 aydır pediatrideyim. Öncelikle anne yanından başladım. Birazcık onlardan bahsedeyim. Anne yanında yeni doğanlarla ilgileniyorsunuz. Yeni doğan intörnsünüz aslına bakarsanız. İşte yeni doğan, bir gün dolan bebeklerin işte satürasyonuna, tansiyon ölçümlerine bakıyorsunuz. Ondan sonra boy, kilo, kilo kayıp yüzdeleri, işte bunların takibini yapıyorsunuz. Dosyalarını dolduruyorsunuz. Sarılık diyeyim. Sarılık sınırlarına, hani tedavi alması gerekiyor mu, bunlara falan bakıyorsunuz. Şu anda nefrodayım. Nefrozor, pediatri nefrodayım. Yoğun geçiyor. Yarın muhtemelen nöbetten sonra mesaim devam edecek. Muhtemelen değil, öyle olacak. Ve hasta hazırlayacağım yarın. Onun birazcık şeyi var üzerimde. Psikolojik yorgunluğu diyeyim. O şekilde arkadaşlar. Şimdi Sena'nın ters yapıştırdığı suyumu da alıyorum elime. Hüpletip işlere dağılıyorum. Bay bay. İntörn odasındaki dolabı şöyle bir açalım.
Neler varmış? Kuru ekmek, sular. Üzerinde isim yazmıyor bu suların. Bu suların <laughs> şu an ömrü dolmuş demektir. Şurada öğle yemeğinde ve akşam yemeğinde bugün erik vardı. Tatlı olarak. Herkes eriğini yiyemeyen getirmiş. Şu Senoş'la benim eriğimiz. 2 tane ama güzel değil. Birazcık suyunu çekmiş. Neyse yeriz birazdan Senoş'la. Bekleyeyim onu. Nöbetin yaklaşık olarak 8. saatinden herkese merhabalar. Şimdi Sena'yla iş bölümü yaptık. Saat 3'e kadar olan şekerleri falan ben halledeceğim. Senoş uyuyacak.
Sena bozuldu.
Aynen yatağını yaptırıyoruz. Gitti temiz çarşaflarını aldı. O uyuyacak. Sonrasında da kan şekeri takipleri falan onda olacak. Bir de şöyle anlatayım sizlere. Yani nöbet sanki 16 saatmiş gibi oluyor ama öyle olmuyor. Çünkü mesela şu an diyelim ki bu sabah 8'den 5'e kadar gündüz mesaisindeydim. 5'te nöbet devraldım. Ertesi sabah 8'de nöbet devredeceğim. Tekrar gündüz mesaim başlayacak 5'e kadar. Yani 32-33 saat hastanede olmuş olacağım. <laughs> 32-33 saatlikmiş gibi oluyor öyle olunca. Onu da söyleyeyim dedim. Yani hani 5'ten itibaren olan kısım için 8. saatteyiz diyebiliriz. Ondan önce de 8-9 saat olsa yarıladık. Yarıyı geçtik. <laughs> Esne bakayım. <laughs> Burnuna ay yazık kızcağızın burnuna bak.
Yoruldum abi, yoruldum.
Yan dön bakalım. İşte emekçi, emekçi.
Bozulmuş mu?
Bu kız şimdi asgari ücretin 3'te birinden daha fazlasını hak etmiyor mu yani?
Ediyor.
Ediyor. Her türlü ediyor. Hadi kanki iyi geceler.
İyi geceler. Evet arkadaşlar, bir miktar yıprandık. Nöbetimizin bitmesine bir saat kaldı. Bütün işler bitmek üzere.
Aynen.
Yağmur o sürede uyudu. <laughs> Ama 4'e kadar o yaptı.
Hadi eyvallah.
4'ten sonra ben yaptım.
Aynen bölüştük. İlk başı Sena yaptı. İkinci.
İlk başta ortak yaptık. Sonra Yağmur yaptı. Sonra ben yaptım yine.
Evet.
Öyle yani bitmek üzere nöbetimiz. Son dakika bir iş çıkmazsa bir saatimiz kaldı.
Şu an mesela nöbet sonrası eve gidebilirdik.
Bir sürü kay. Evet.
Mesai olmasaydı güzel bir katlamış olabilirdi.
Evet. Küçük Sena Boz evine gidiyor. Onun off.
Yağmur'un değil. Ben mesaiye devam ediyorum arkadaşlar. Kamera niye bu kadar yamuk ya?
Ay ben yamuk tutuyorum.
Evet, bir şey söylemek istiyor musun?
İneyim de. Bu nöbette de benimle birlikte olduğun için sana teşekkür ederim. Sen de bana teşekkür edersin harika bir nöbet arkadaşı olduğun için.
Evet. <laughs>
Evet. Bir sonraki nöbette görüşmek üzere diyeceğim ama senin başka nöbetin yok pediatride.
Evet.
Seni seviyorum.
Teşekkür ederim kanki. <laughs> Bayağı aşk şeysi gibi oldu, romantik oldu.
Romantik. Aynen.
İyi, hadi kapatıyorum o zaman.
Şimdi, tamam. O zaman videonun şeyini yapayım. Kapanışı yapmayacağım. Kapanışı hep beraber yapacağız. Kahve içerken görüşürüz. Nöbet sonu kahvemizi içmeye geldik. Şöyle. Sabri'ye hiç pas vermiyorsun. Aytunç bugün hiç görünmedi.
Yoğun bir gün oldu acilde.
O yüzden Aytunç'a çeviriyorum kameraya.
Reis sen ne? Ha? Ben içmeyeceğim ya.
Az önce içtim.
Aynen, asistan abi ısmarladı.
Aytunç, acil nöbeti nasıldı?
Acil nöbeti bugün yorucuydu. Hastaların genellikle toplu bir şekilde gelip daha sonra hiç gelmemesini istiyoruz nöbetlerde. Ama bunda devamlı aralıklarla böyle hiç uyutmadan, hiç dinlendirmeden geldiler.
Bu oryantasyonu sağlayamıyorlar. <laughs>
Hiç uyuyamadım bu nöbette.
Hı hı.
Genelde rahat geçen nöbetler oluyordu ama bu nöbet biraz yorucuydu.
Benim uyku zamanımda beraber şöyle şu kız bana nispet yaptı. Beraber imaginasyona denk gelmişsiniz herhalde.
Evet.
Haberi
Gerek tetkiklerini yaptık, bekliyoruz sonucunu.
Hazır yağmur yokken yapalım mı dediniz?
Tetkikleri mi?
<laughs> Hayır, her şeyi <laughs> öğrenelim mi dediniz?
Hiç öğrenecek hiçbir şey yok.
Kıskanma.
Gerçekten çok saçmaydı yani.
İyi bakalım. Bugün nöbet sonrası kahvaltı keyfi yok. Benimki mesai olarak devam ediyor. Sabri, sen ve ben, Sabri ile ben yıkığız.
Nöbetten sonra keyfimiz yok ki. Yani bırak kahvaltıyı.
İkimizin de mesaisi devam edecek. O alerji polde. Ben de <laughs> nefroda sınanır gibi.
Ama saçma sapan bir şey bekliyordum. Gayet güzel bir şey.
Evet işte iyi diye dedi.
Nöbeti burada kapatıyorum arkadaşlar. Umarım hepiniz için eğlenceli bir vlog olmuştur. Yani eğlenceli <laughs> olmasa da böyle en azından aralarda bilgi de vermeye çalıştım. Umarım hepiniz böyle izlerken keyif almışsınızdır.
Hadi annesi.
Bir sonraki vlogta görüşmek üzere.
Fenasın.
Kendinize çok çok iyi bakın. Ve de sorularınızı videonun altında yorumlarda sorabilirsiniz. Hadi herkes bay bay yapsın.
Bay bay.